Türkiye'nin başbakanlık makamında otururken bu makamı kullanarak başkalarının eşlerini, karılarını nasıl ayarttığını anlatmaya çalışacağım. Dönemin başbakanı Adnan Menderes yeter söz milletindir diye o dönem bu sloganla seçime girdiler ve Adnan Menderes başbakan oldu. Ben bu anlatacağım hikayeleri daha önce bak, bakanlık yapmış hem de sağ partilerde, sağ görüşlü partilerde bakanlık yapmış kişilerden farklı televizyon kanallarında sohbet anında sohbet anında e, bir tanesi Bakan Bakana programıydı. Bakanlar vardı yani eski bakanlar kendi aralarında işte sohbet ediyorlardı genellikle. Ve birkaç televizyon kanalında da bu konuları duymuştum. Aslında anlatmak istiyordum ama elimde bir delil göstermem gerekiyordu. Çünkü e, yani bir taraflarımdan atıyormuş gibi olacağım delil gösteremezsem. İki gün önce Memduh Bayraktaroğlu, dönemin Başbakan Tansu Çiller'in danışmanı, bir video yayınladı. Video benim için iyi oldu. Hadi be. Memduh Bayraktaroğlu. Videonun ismi Erdoğan'dan Kurtulacağız. İki başbakandan birinin iki yasak aşkı vardı. Diğeri memleketi. Gerisini ben söylemeyeceğim. Bu e, şeyi de altına yazacağım. Belki oradan okunmuyordur bu. Videonun altına not olarak yazacağım. Çünkü ben link koymasını bilmiyorum. Yani bu işlerde acemiyim. Onun için de not olarak altına e, video sahibinin ismini ve videoyu İzlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ben sadece ana hatlara dokanıp detaylara girmeyeceğim. Detayları Memduh Bayraktaroğlu'nun ağzından dinleyebilirsiniz daha detaylı olarak. Ee, hemen elimdeyken bir şu da dursun burada. Ee, Adnan Menderes başbakan, başbakanlık makamında iken bir toplantıda, yani toplantı derken öyle yani e, sosyal bir toplantıda bir kadınla tanışıyor. Kadınla ertesi günü araba gönderiyor hediye olarak. Kadın opera sanatçısı, Türkiye'nin ünlü opera sanatçısı. Ondan sonra kadın evli olduğu halde kadınla beraber ilişkiye giriyor başbakanken. Onun için bu Wiki, Wikipedia, Wikipedia'da o konuyla ilgili bilgi var. Bu konuyla ilgili bebek davası diye yazarsanız, şimdi biraz sonra dokunacağım. Bu çünkü yazı neden, bu yazıyı neden koydum? Bu evli olan kadınla ilişkiye girince tabii kocası yurt dışına görevli olarak gönderiliyor. Örtülü ödenekten örtülü ödenekten e, kocasına para çıkartılıyor. Burada yazıyor. Şimdi okuyacağım onları ben. Örtülü ödenek başbakanlara, başbakanların sütüne, kanına, namusuna, şerefine teslim edilen paradır. E, kayıt dışı olması gerekir bu paranın. Yani lazım olunca meclise gidip de meclisten onay alması gerekmez bütçe artırımı için. E, bütçe değil de ödenek artırımı için. E, hemen elinin altında bir paradır. E, kullanmak içindir. E, mesela ajanlık faaliyet, yani kayıtlara geçmemesi gerekiyor bu gibi durumların. Mesela ajanlık faaliyetleri. Ajanlık faaliyetleri normaldir her ülke için. Her ülke ajanlık faaliyeti gösterir. E, elde ettikleri bilgileri o ülkeyle ileride masaya oturduğu zaman e, işte Kullanmak amacıyla o dosyaları, o bilgileri kullanmak amacıyla e, muhakkak her ülke ajan kullanır yani. Bundan dolayı da bazı yani bilgilerin belgelenmemesi, ulu orta e, olmaması gerekiyor. Bundan dolayı da örtülü ödenek vardır. Kanı sütü dedim. E, kan süt ne demek? Hani sütü bozuk derler ya, kanı bozuk derler ya, süt eğer e, o insan eve haram getirdiyse o çocuğun emdiği süt haramdır yani. Onun için sütü bozuk derler. Kanı bozuk da insan adi şerefsizse kanı bozuktur. Çocuğuna da bozuk kan olarak geçer. Onun için kan ve sütü karıştırdım. Yani başbakanın namus ve şerefine teslim edilen bir paradır bu örtülü ödenek. Ve nereye kullanıyor? Bu işte sanatçıyla, opera sanatçısıyla beraber olduğu zaman e, Wikipedia'dan okuyorum, yani benim uydurmam değil. E, Google'a bebek davası diye girdiğiniz zaman e, Wikipedia'dan düşen bilgi bebek davası, aşağıya iniyorum. Olayların gelişimi, detayları girmeyeceğim. Bu bebek davası Yassıada'da yargılama oluyor. Ee, örtülü ödenek davası dosyası ortaya çıkıyor. Örtülü ödenekten e, bu sana Aydan, kadının adı Aydan, Aydan Ayhan, e, onun kocasına örtülü ödenekten bin dokuz yüz elli birde üç bin lira, elli ikide bin dokuz yüz elli ikide üç bin lira örtülü ödenekten, elli üçte, elli dörtte, elli beşte, elli dokuz, elli dokuzda iki bin yüz altmış üç. Yani burada siz girdiğiniz zaman, ben tekrar tekrar etmeyeyim. Burada örtülü ödenekten ödenen paralar var. Yani şeyi ben değilim. Wikipedia'da yazıyor. Benim uydurmam değil. Ben ortaya çıkartıyorum sadece.
Başbakanlık makamındayken oluyor bunlar. Bir de bir polis müdürünün tayini çıkıyor. Eşi gitmek istemiyor tayin yerine. Sonra e, buna diyorlar eşine, ya diyorlar e, işte başbakanla bir görüşsen belki faydası olur. Başbakanla görüştüğü anda başbakan o kadınla da başlıyor işte ilişkiye. Tayini durduruyor, terfi ettiriyor kocasını. Ondan sonra e, ve onunla da başlıyor işte beraber olmaya. Detaylarını o videoyu izlediğiniz zaman Memduh Bayraktaroğlu'nun videosunu, detayları orada. Yani başbakanlık makamını makamını sonuna kadar kullanıyor. İnsanlar hovardalık yapabilirler. Her insanın hakkıdır. Kadının da erkeklerin de. Kadınlar da hovardalık yapar. Fakat kadınlar erkekler gibi ortaya saçmaz yaptığı hovardalığı. Saklı gizli tutar. Yani kadınlar da hovardalık yapar istedikleri gibi. Ee, erkekler yaptığı zaman onun ailesiyle, karısıyla, çocuklarıyla kendi arasındaki mesafedir, e, sorundur, problemdir. E, meseledir, mesafe değil. İş adamı hovardalık yapabilir, gücü vardır. Gene netice karısıyla kendi arasındadır. Parası vardır, yapardır. Yani iş adamı kendi işiyle ilgili, sokaktaki insan kendisiyle ilgili. Bu makamla ilgili. Makamını kullanıyor. Başbakanlık veya işte bakan, bakanlık makamını kullanıyor. Aşağılık durum burada. Yoksa yaptığı iş bizi ilgilendiren bir konu değil. Bir konu daha, bir değil iki konu daha var. Toprak reformu. Türkiye'nin yüz ölçümü o günün şartlarındaki nüfusa göre e, paylaştırılması, yani her Türk vatandaşının işte beş dönüm, on dönüm, yirmi dönüm toprak verilerek her kişinin, her vatandaşın toprağı olsun, eksin, bitsin, evini yapsın, yani kimseye muhtaç olmadan yaşasın, kira da vermesin diye toprak reformu yapılmak isteniyor. Bu Adnan Menderes, bu Aydın'da toprak ağasının çocuğu, e, karşı çıkıyor, engelliyor e, ve e, biz çalışacak adam bulamayız diye kendi şahsi menfaati için büyük e, Türkiye'nin nüfusunun geleceğini, geleceğini etkileyecek etkileyecek kararı engelliyor. Yani toprak reformu yasasını engelliyor. Eğer toprak yasası çıkmış olsaydı bugün büyük şehirlerin çevresinde insan yığınları olmayacaktı. Yani insanlar oralara e, gelip de oralarda e, hazine arazisini çevirip e, ve böyle abuk subuk bir yapılaşma olmayacaktı. Depremlerde, depremleri de etkileyen bir olay. Çünkü herkesin kendi doğduğu yerde e, eğer toprağı olur ise oraya tek katlı bir ev koyacak. Veya iki, gücüne göre iki katlı bir ev, yani tutup da toprağına apartman dikecek hali yok. Bu sefer de şehirlerde yoğunlaşma olmayacaktı. Yani o günün o günün bu yasasının çıkmayışı bugünün bizim bu e, e, çarpık yapılaşmanın ve e, depremlerde depremlerde bu kadar insanın, çünkü e, işte yapı barışı mı ne diyorlar, e, ondan sonra kaçak binalar, e, ondan normal izin verilen binaların üstüne ekstradan kat çıkmalar, bu da ölümlere sebep oluyor. E, yani bugünkü bu e, abuk subuk yapılaşmanın, trafik sıkışıklığının e, yegane sebebidir bu o günkü başbakan. E, bir tane daha mevzu vardı. Dini, dini siyasetin içine sokan başbakandır. Din Allah'la insan arasında olan camilerde, camilerde sadece ibadet camilerde, evlerde olur. Bu başbakan e, dini siyasete de sokup siyaseti de kirleten başbakandır. Tarihe öyle geçmiştir. Ben e, burada keseceğim. E, detaylarını detaylarını e, bu videodan altına not olarak düşeceğim. Memduh Bayraktaroğlu'nun videosundan izleyin. İkinci kez yayınlıyor. Kendi söylüyor zaten ikinci kez. İyi de yapıyor. Ben bu videoyu daha önceden yapmak istiyordum. Delil yoktu elimde. Çünkü epey araştırma yapmam gerekiyordu. Aslında bunun bütün belgeleri var ama araştırma yapmak lazım. Ben, biz güncellemiş oluyoruz. Hem Memduh Bayraktaroğlu kendi e, yani gün yüzüne çıkarmış oluyor. Ben de bir derleme e, yaparaktan hem Wikipedia'dan buldum hem de Memduh Bayraktaroğlu'nu izlemeyenler için e, izlemesini tavsiye ederim.